Merhaba arkadaşlar, hepiniz kanalımıza ve yeni videomuza hoş geldiniz.
Arkadaşlar merhaba. Hoş geldiniz.
<laughs> Ben işten geldim. Duru ile beraber birazcık oyun oynadık. Yemeğimiz kaldı. Annem dolma yapmış. Hem kendine hem bana. Onları ocağa koydum. Pişiyor. Şimdi de kellepaça çorbası yapacağım. Şimdi mutfağa gidiyoruz. Mutfakta tekrardan görüşürüz. Uykun mu geldi Duru?
Aa, merhaba.
<laughs> Ama ağzımızı kapatıyoruz. <laughs>
<laughs>
Duru kuşum.
Arkadaşlar bu sandalye oynuyor.
Şimdi çorbamın yapım aşamasına başlıyorum.
Anne ben sana söyleyeceğim.
Ocağımın altını açtım. Tamam. Tamam annem. Tamam. Şöyle kellepaça çorbası yapacağım. Kellem difrizdeydi. Bu doğranmış bir şekilde haşlayıp koymuştuk. Dana kellesiydi bu. Dur annem. İçine, tenceremizin içine yağı koymuştuk zaten.
Anne ben dökeceğim.
2 yemek kaşığı un koyuyorum.
Anne ben karıştıracağım.
Bir dakika annem.
Ben karıştıracağım.
Ocakta karıştıramazsın prensesim.
Ben bu iti dökeceğim.
Hayır, eti dökmüyoruz daha Duru'cum. Bekle.
Ben bu unu bu tabağa kaldırdım.
Unumuzu birazcık yağın içinde kavuruyoruz.
Evet, kıyıyor.
Evet, kavuruyoruz.
Ben bugün seni çok özledim.
Beni çok mu özledin?
Ben yanağını tatlı tatlı öptüm.
Benim yanağım tatlı tatlı öptün mü?
Evet.
Aa, ne güzel.
Ben de karıştıracağım.
Dur bakalım, karıştırsan.
Ben çok güzel karıştıracağım.
Tamam. Dur bakalım.
Anne ben de karıştıracağım.
Dur annem.
Ben.
Hadi karıştır bakalım.
<laughs>
Aferin kızıma. Şimdi unumuzu böyle
Anne o ona
karıştırıyoruz. Evet, burada da dolmalarımız var.
ben içine bakacağım.
Şimdi içine bakamazsın annem. Dolmalarımız da pişiyor. Dolmaları annem yapmış, doldurmuş.
Bakacağım, bakacağım.
Onlar hayvanlarda olduğu için hemen ben de ocağa koydum. Hem onunkini hem benim dolmamı pişsin diye.
Merhaba. Ben
Karıştır bakalım hadi yavaş yavaş.
anne sen beni oraya çek, oraya.
Tamam, çekeceğim annem.
Dur bakalım anne, ben bakayım.
<laughs> Ben çok güzel kız.
Şimdi bu şekilde unum kavruldu.
Anne bak da.
Hayır sakın anneciğim, sakın patlayıverir bak üstüne. İçine soğuk su döküyorum. Karıştıra karıştıra topaklanmaması için.
Aa, patlayacak.
Şimdi
Anne patlayacak.
böyle.
Patlayacak.
Şimdi ocağımın altını açıyorum. Karıştırayım.
Anne ben de karıştıracağım.
Tamam, bitti annem artık.
Ben de, ben de, ben de.
Kaynamaya bırakıyorum. Şimdi kapağını bırakıyorum.
Ben de, ben.
Hayır anneciğim bitti, tamam, karıştırmıyoruz artık.
Anneciğim. Merhaba.
Çorbamın böyle suyu kaynadı. Şimdi içine Duru'nun yanında da Duru'yla da konuşamadım. Önceden bunları biz kelle, dana kellesi doğrayıp difrize atmıştık. Hazır yani. İşten gelince de kolaylık oluyor. Bunları içine koyuyorum. Şöyle. Tam şifa deposu bu kış aylarında. Pişmiş olduğu için fazla kaynatmıyorum zaten. İçine şimdi tuzunu da ilave edeyim şöyle. Şimdi bu şekilde kaynamaya bırakıyorum. Çorbam da bu şekilde oldu. Tam böyle şifa deposu kış aylarında. Tam gripin salgın olduğu aylar. Kapağının altını da kapatıyorum. Aspiratörü açmam gerekiyor ama aspiratör çok ses yaptığı için aspiratörümü kapatmak zorunda kaldım. Şimdi çorbamı alayım şuraya. O sırada da şöyle bir yemek kaşığı tereyağı koyuyorum. Tereyağımı eriteceğim. İçine de böyle bir tatlı kaşığı pul biber. Kimileri şeyde koyuyorum. Toz kırmızı biber de koyuyor. Ama ben pul biber koyacağım. Pul biber daha çok sevdiğim için biraz acılı. İçine koymayacağım. Kaseye koyunca üzerine koyacağım. İsteğe bağlı olarak.
Böyle eridi. Çünkü tereyağım hazır tereyağı olmadığı için, yani marketlerde satılan yağlardan değil, ev yapımı kendimiz yaptık. İçine de böyle yanmasın. Bir tatlı kaşığı pul biberi de koyuyorum içine. Normalde bu kahvaltıda da çok güzel oluyor. Şöyle. Bu şekilde bu da hazır. Şimdi servise geçiyoruz. Şöyle dumanı üstünde, çorbam da çok güzel. Böyle de yapayım, şöyle görünsün. Bu şekilde. Etinden de birazcık koyayım. Şöyle servis aldı. Üzerine de bu şekilde kürdanla da böyle yapayım, dağılsın. İsteyenler sarımsak sirke de atabilirler. Ben sarımsak sirke koymadım. Yanına limon koydum böyle. Şöyle çorbam da böyle çok güzel oldu. Videomu burada ben de sonlandırayım arkadaşlar. Videomu buraya kadar keyifle izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone değilseniz abone olup bildirimlerin gelmesi için de zili açarsanız çok mutlu olurum. Bir sonraki videoda görüşürüz. Hoşça kalın.